EPUB üç sıfır ile birlikte artık biz animasyonlar kullanıyoruz. EPUB üç sıfırın desteklediği animasyon C S S üç transform özellikleri. C S S üçte kullanılan bütün animasyon özellikleri. Burada basitçe bir şey yapmak istiyorum. Şu resim böyle büyüyerek gelsin sayfa o sayfaya geldiği anda. Böyle şirin ve ufak bir şey yapalım. Şimdi bunu yapmak için öncelikle C S S üç bilgisine sahip olmam lazım ve animasyon konusunda veya benim birazdan göstereceğim, e, web sayfalarını bilmem ve kullanmam gerekiyor. Şimdi bu işi çok kolay yapabilmek adına bunu export ettikten sonra Dreamweaver'da açıp istediğim gibi anime edebilirim. Ama ben bir adım daha kolaylaştırmak istiyorum. Şu resme vermek istediğim için bu resmi bir text frame içerisine koyarsam, bu text frame'i de InDesign üzerinden bir tag atarsam rahatlıkla bu işlemi yapabilirim. Resmi buradan kestim. Hemen buraya gelip bir büyük text alanı açıyorum ve text alanı içerisine resmi yapıştırdım. Şu an bir stil içerisinde duruyor ve şuradan yeni bir stil oluşturdum. Resim diyorum. Şöyle Türkçe karakter kullanmıyorum. Küçük harfle yazıyorum. Resim ve tagini de yine resim olarak, class'ını resim olarak belirliyorum. Evet, şu an bu resim tagi ve içerisinde anchor olarak duruyor. Kaydediyorum ve file export olarak animasyon EPUB üç sıfır formatında, burası önemli, üç sıfır formatında dışarıya olduğu gibi aktarıyorum. Şimdi bu EPUB üç sıfır formatında direkt özelliklerine bakacak olursak şöyle animasyon EPUB çift tıkladım, hemen açıldı Calibre'de. Evet. Şöyle bakalım. Resmim burada duruyor. Bu resme vermek istiyorum. Hemen bunu şöyle animasyon özelliklerini şuradan kopyalayıp en son buradaydı. Şöyle hızlıca içine yapıştırıyorum. Unzip yapıp şöyle bakacak olursak özelliklerine şöyle hemen Dreamweaver'da açılsın ve açıldı. Şöyle design code, hemen resimin class'ının resim olduğunu görüyorum. Evet. Class resim. Dolayısıyla ben resim içerisinde bir C S S oluşturup bunun C S S klasörüne bunu atarsam ortaya, yani şunun içerisine eklersem resim parantez içinde açıp direkt, e, animasyonu başlatabilirim. Veya diğer bir seçenek, tekrar hatırlatmak isterim ki bunu buradan export edip şurada export ederken şuradan advanced bölümden e, içerisinde resim isimli class'ın animasyonu olan bir C S S de ekleyip yine bu animasyon işini halledebilirim. Dreamweaver'da yapmak daha kolay. Hemen C S S animasyon. Peki C S S'i nasıl oluşturacağım?
C S S üç maker nokta com diye bir site var. Bu siteden C S S Animation bölümünden şöyle benim az önce hazırladığım, bu dersi hazırlarken hazırladığım örneği görelim. Burada scale özelliğini ayarlayabiliyorum. Yani şu kadar küçük olsun, bittiğinde bu kadar olsun diyebiliyorum. Böyle bir özellik. View Animation dediğimde bunu çalıştırıyor. Rotate, Scale, Scale, Animation, Duration hepsini buradan yapabiliyorum. Kaç kere oynaması gerektiğini şuradan arttırıp azaltabilirim. Bir kere, iki kere nasıl istersem. Bunların hepsini kopyalıyorum. Komple buradan kopyaladım. Dreamweaver'da açmış olduğum C S S stilleri içerisine gidiyorum ve orada resim isimli C S S'im var. Bunun içerisine direkt yapıştırabilirim aslında. Şu içerisinde kopyaladığım özellikleri buradan kesiyorum. Class name boş kalsın şimdilik. Buraya geliyorum. Enter ve yapıştırdım. Şu an artık animasyon oraya da eklenmiş durumda. Kaydediyorum. Hemen şuradan bakalım. Animasyon çalışıyor mu? Live. Sayfam belli. Böyle aşağı doğru indiriyorum ve şöyle, evet, görüldüğü gibi direkt sayfam çalışıyor. Kapatıyorum. Her şey tamam. Şu dosyaların hepsi bunun içinde duruyor. Şu EPUB bu eski. Bu animasyonu alıp hemen zipliyorum ve yeni EPUB dosyam oluşuyor. Yani görüldüğü gibi özetle EPUB iki sıfır, EPUB üç sıfır hiçbir şey fark etmiyor. Web bilgisi, biraz web bilgisi varsa rahatlıkla her şey hallolabiliyor. Sabit sayfalara kadar e, dünyada çok yaygın olan Fixed Layout özelliğini Türkiye'de de kullanılabilir hale getirebiliriz. Bu geliştirdiğimiz özellikle. Şunu şöyle tekrar sürükleyeyim. Evet dedim. Eklendi. Üzerine çift tıklıyorum. Açılıyor. Şöyle bir sonraki sayfaya gidiyorum ve yetişemedim animasyona. Şöyle ileri geri yaparsam, evet, refresh butonunu hatırlayamadım burada. Şöyle tekrar açarsam sanırım hızlı olursam da yakalayabilirim. Çünkü açıldığı anda animasyon oluyor. Evet. Görüldüğü gibi sayfa içerisine geldi. Üzerine dokunduğu anda gibi efekt verilebilir veya işte nerede okunuyorsa mouse üzerine gelindiği anda efekt verebilir. Bu tip özellikler rahatlıkla uygulanabilir. Bölmekte fayda var. Tabii ki sayfaları bölünce e, biraz daha geç çalışması sağlanabilir. Şöyle bir sonraki sayfaya geçtiği anda direkt oynaması sağlanabilir ya da sınırı çok yüksek tutulur. Devamlı küçük küçük hareketlerde bulunur. O da bir özellik olarak eklenebilir.